Evet, paralel park alanındayız. Paralel park yaparken dubalara olan mesafemize çok dikkat ediyoruz. Şu görmüş olduğunuz mesafemiz bir metreye yakın. Üzerinde numara yazan mavi bantlı dubamızı aynamızla, aracımızın sağdaki aynasıyla aynı seviyeye eşitledik. Şimdi adayımız direksiyonunu tam sağ yapacak ve gözü soldaki aynada. Evet, tam sağımızı yaptık. Adayın gözü soldaki aynada. Freni bırakıp debriyajını esnetiyor. Son derece yavaş bir şekilde hareket ediyor. Sağda şu kaldırımıza yakın olan beyaz bantlı dubayı sol aynasının tam ortasında görüyor ve duruyor. Tam solunu yapıyor. Gözü artık sağdaki aynasında. Kavramayla hareket ediyoruz. Çok son derece yavaş bir şekilde geliyor. Evet, adayımız tekerini düzeltti. Şu an parkımız bitti. Bizden istenilen park arkadaşlar, bu sağ tekerleğimiz mutlaka çizgimize bu şekilde oturacak. Şimdi adayımız çıkışını yapacak. Evet, parkımız bittikten sonra dörtlümüzü kapattık. E, direksiyonu tam sol sonuna kadar yönlendirdi ve adayımız sol sinyalini verdi. Arkadaşlar, dar alandan çıkış yaparken çıkacağımız yöne sonuna kadar direksiyonumuzu yönlendirdik. Sonra aracımızın hareketini verdik. Şu an adayımız çıkışını yapabilir. Frenini bırakıyor, debriyajını esnetiyor, sol ayna kontrolüyle çıkışını yapıyor.